<clears throat> Esenlikler. Sesim kısıldı. Um, Lifelover konseri nasıl geçti diye video çekeyim dedim. Ulan konuşamıyorum. Lifelover konseri nasıl geçti diye video çekeyim dedim. Öyle bu videoyu açtım işte. Ha, bu arada Öğretmenler gününüz de kutlu olsun, neyse. Um, konser iyi geçti. Salon ağzına kadar dolu değildi. Yarı yarıya doluydu. Onun dışında izleyici iyiydi. Grup çok parça çalmadı. Konser en az bir saat mi ne sürdü. Ancak diğer gruplar kadar doluluk yoktu işte. İzleyiciler konser alanının yarısını kaplıyordu. Konser hep Beşiktaş'ta oldu. Vokalimiz yine belirli danslarını gösterdi. Genel konserlerde ne yapıyorsa bu konserde de aynısını yaptı. İşte en sonunda soyundu falan filan. E, aşırı bağırışlı bir konserde. Sürekli bağırdım. Neyse işte. Konserin en güzel yerlerinden bir tanesi en sondu. En son grup dağıldı falan işte. Gruptan birkaç kişi kaldı. İlk başta vokal gitmişti. Ondan sonra da izleyici olarak zıplamaya başladık işte. Zıpla, zıpla, zıplamayan Tayyipçi falan demeye başladık. Orası çok iyiydi. Onun kaydını alamadım. Çünkü zıplamakla meşguldüm ve bağırmakla meşguldüm. Um, öyleydi işte. İyiydi. Konser iyiydi ya. Bu tür görüntülerle zor karşılaşılır. Onun dışında konser alanının ortası açılmadı. Kimse birbirine girmedi. Ancak bir kişi sanki bir kişi gitse tüm kişiler birbirine girecekmiş gibiydi. Her ne kadar DSBM yapılsa da arada böyle birbirini itmedik parçalar da çalındı. İyiydi yani. Yine de daha eğlenceli olabilirdi işte. Birbirimizi itsek falan. O anlamda. Neyse. Konuşamıyorum. Sesim çok kısıldı. Gerçekten. Ulan bir de kaç kez Mental Central Dialogue diye bağırdım. Anasını avradını satayım. <laughs> Neyse. Öyle işte, hadi gittim abi.